Ben emrinizdeyim. Destek şövalye. Olacak.
Değerli arkadaşlar, Doğu ve Güneydoğu'daki barış ortamı gerçekten çok önemli. Ama şunu bilmenizi isterim. Göğsünüzü gere gere dışarıda durun. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi kan akmaması adına destek vermezseydi, kesinlikle AK Parti'nin orada yapacak bir şey yoktu. 2014'te çözüm süreci başladı, müzakere süreci başladı. 3 Ocak. 5 Ocak'ta da parti meclisi toplantımız vardı Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Genel Başkanımız parti meclisinin basına açık bölümünde çıktı, dedi ki kayıtsız şartsız destek veriyoruz, kredi açıyoruz dedi. Yeter ki Türkiye'de anneler ağlamasın. Türkiye'de kan dursun. Gerçi bir müddet sonra cevaben Başbakan dedi ki sizin kredinize ihtiyacımız yok dedi. Ama bunlar çok önemli değil. Bunlar polemik. Eğer ana muhalefet partisi bu desteği vermezseydi bugün daha nice nice insan ölmüştü orada. Eğer Türkiye'de kan durduysa bu bütünüyle Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın risk almasıyla mümkün oldu. Bunu da unutmayın. Hani diyorlar ya Cumhuriyet Halk Partisi barışa katkı vermiyor. Cumhuriyet Halk Partisi bu konuda destek vermiyor. Şimdi biz kapalı kapılar ardında ne konuştuklarını bilmiyoruz ki. Acaba özel bir yapıdan mı bahsediyorlar kendi aralarında kapalı kapılar ardında? Acaba federatif bir yapıya mı gidiyorlar? Acaba Türkiye'yi bölmek mi istiyorlar? Bizim bunlardan haberimiz yok. Tamamen kapalı kapılar ardında yapılan pazarlıklar var ve sürekli güvensizlik beyanları var. Hani Cumhuriyet Halk Partisi'nin önüne bu sorunun bütünüyle çözülmesi için herhangi bir öneri getirmediler. Sadece acaba Recep Tayyip Erdoğan'ı devlet başkanı yapmak adına mı bazı pazarlıklar var? Başka konular mı var? Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin hassasiyeti ortada. Cumhuriyet Halk Partisi üniter yapıyı bozacak hiçbir çözüm içinde olmaz. Çünkü bu birlik beraberliği bozmak ne Türk'ün işine, ne Kürdün işine, ne Arap'ın işine, ne Laz'ın, ne Çerkez'in işine gelir. Yugoslavya modeli ortada. Sovyetler örneği ortada. Ama bu ara Bir takım açıklamalar oldu. Ama o açıklamaların da şifreli açıklamalar biliyorsunuz. Hürriyet Gazetesi'nde o şifreleri anlatan bazı gelişmeler oldu, yazışmalar. Dikkat ederseniz Selahattin Demirtaş bir şey söylüyor, Bülent Arınç bir şey söylüyor, Recep Tayyip Erdoğan bir şey söylüyor ve tamamen kendi aralarında ciddi bir kavga sergiliyorlar. Bu konuda net bir şey yok. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tavrı şuydu. Türkiye için tarihi bir sorundur bu ama bunun motor gücü Türkiye Büyük Millet Meclisi olmalıdır. Halktan bir şey gizlenmemelidir. Çünkü bu 70 milyonu ilgilendiren bir konudur. Ama şu an gizli pazarlıklar nedir, nereye gidiyor onu bilemiyoruz. Değerli arkadaşlarım, bürokrasiye baktığımızda bu en son eski MİT Müsteşarı Fidan'ın milletvekili adayı olup tekrar oraya atanması yasalara da aykırı, geleneklere de aykırı, göreneklere de aykırı, devlet yönetme adabıyla da örtüşmeyen şeyler tamamen hurdahuşa dönüştü her şey. Öyle bir hükümet ki öğrencilerle ilgili yapılan sınavların güvenliğini bile sağlayamayan bir hükümet. Ama yine görev yapmaya devam ediyor. Değerli arkadaşlarım, gelinen aşamada Recep Tayyip AK Parti. Şimdi 312 milletvekili var, onunla yetinmiyor. Bize 400 lazım diyor. Niye 400 istiyor? Şimdi zaten 312'nin belası yetiyor. Şimdi hazırlanan bir iç güvenlik paketi var. Bu iç güvenlik paketinin amacı yargının yetkilerini hükümetin emrindeki yürütmeye devretmek. Emniyet müdürlerine, valilere devretmek. Yani bypass yapıyor yargıya. Bütünüyle demokrasiyi askıya alacak bir girişim. Peki acaba 400 milletvekilini alınca Türkiye'nin idari ve siyasi yapısını ne hale dönüştürecekler? O da belli değil. Türkiye'yi hangi karanlıklara götürecekler? O da net değil, o da belli değil. Dolayısıyla yaşamsal bir seçime doğru gidiyoruz. Bu açıdan bu seçim bütün seçimlerden daha önemli bir hale geldi. Bu arada HDP'nin yaklaşımı enteresan. Bütün yapılan kamuoyu araştırmalarında HDP'nin oyları 8, 8,5, 7, hiç %10'u geçecek pozisyonda değil. Buna rağmen meydan okuyor, ben gireceğim seçime diye. Tabii Ankara'da çok iddialar var. Acaba 400 milletvekilinin zeminini hazırlamak için mi giriyorsun? Bu arada tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyları da devşirilmek isteniyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarına da göz dikilmiş.
Eğer ben barajı geçmezsem de gider kendi meclisimi kurarım diyor. Türkiye çok karanlıklara doğru gidiyor. Bu çok önemli. Neyin ne olacağı belli değil. Yani ikisi de iddiasını koydu ortaya. Yani bu hangi amaca hizmet ediyorsunuz? Dolayısıyla çok soru işaretleri olan bir dönemi geçiriyoruz. Bu durumda peki bu fotoğrafı koyduktan sonra insanlar sokakta şunu diyecek. Ya tamam, bunlar doğru. Bu eleştirilerinize aynen katılıyorum. Ama Cumhuriyet Halk Partisi olarak siz bizim hayatımızda ne değiştireceksiniz? Sizin Cumhuriyet Halk Partisi olarak hazırlıklarınız nedir? Bunu sokaktaki vatandaşın sorması en doğal hakkı. Dikkat ederseniz Genel Başkanımız da bu konuşmalarında belki de %50 oranında durum değerlendirmesi yapıyor, eleştiri getiriyor ama %50 oranında, 60 oranında da Cumhuriyet Halk Partisi'nin hedeflerini, ilkelerini, iddialarını sergiliyor. Şu an seçim manifestomuz, bildirgemiz bitmek üzere. Ama kimi ana başlıkları da ben size burada anlatmak istiyorum. Arkadaşlarım, önemli bir şey daha. Üretici ve tüketici kooperatiflerini ciddi biçimde ayağa kaldıracağız. Çünkü bu tarladan soframıza gelene kadar çok ciddi farklılık oluyor ürün.